Bayağı büyük bir örnek var orada dostlar.
Ben orada yuvarlanır gene alırım onu.
Helalim var Cahit. Bak seslerini verdim. Cahit'le ayrılmıştık. Bak mantara bakın dostlar. Göster şunu be Cahit. Ay maşallah kes. Süper. Hadi Cahit gel. Burada da var.
Abi kendi
Hayır hayır, koy sepete koy, fark etmez. Gel. Gel gel gel. Burada da var dostlar bu şekilde. Onları da göstereyim sizlere. Cahit'cim şuralara işeleyeceğiz. Sana zahmet koparsana şunu Cahit be. Ben eğilmeyeyim şimdi. Orada var. Cahit şurada var ama. Dostlar yine denk getirdik böyle çok şükür. Cahit onları bir alalım. Şöyle öbeğe görüyorsunuz. Maşallah. Çok güzeller. Harikasın ettim. Sen bana ver. Ver ver ver.
Sepet arkamda galiba.
Fark etmez. Senin benim sepet yok. Atıyorum benim.
Yok yok yani
Ha, yakın diye diyorum. Böyle sepetlerin durumu bu. Bir kere boşalttık sepetleri dostlar. Cahitçimle. Şöyle ver elime. Ondan sonra şimdi gene boşaltacağız bakalım. İleriye doğru dolduralım nasipse. Burada evet devam ediyor böyle mantar akıyor böyle.
Kuzu kuzu bak bak.
Maşallah çok güzel be Cahit. Vallahi tabak gibi. Porselen porselen.
Kütahya porselende böyle porselen.
Aynen öyle. Harika. Kes onu da Cahit'ciğim. Bakalım. Meramız bu dostlar. Aramaya devam. Dostlar arabaya vardık. Karşı yola girdik bu sefer. Arabaya sepetlerimizi bıraktık böyle. Şöyle bunlar denk geldi bana. Cahit dedi ki abi dedi şeyden devam edelim dedi. Bu traktör yollarının olduğu yerlerden bakın. Şöyle neler denk geliyor maşallah. Hani traktör yollarının olduğu yerler nemli oluyor genelde. Cahit'ciğim boşalt sepeti sen onları, fark etmez. At bir sepeti. Şöyle bakın. Eşelendikçe de dibinden geliyor. Cahit'in dediği gibi nemli yerlere bakmaya devam edeceğiz dostlar. Çünkü diğer yerleri talan etmişler. Buraları bilinen yerler. Biga'dayız. Aramaya devam. Bakın başkaları da var bu şekilde. Aramaya devam dostlar.